Merhaba arkadaşlar. Bugün yılbaşına özel Brawl Stars.
Bölüm yapıyoruz.
Begüm.
Tamam yani.
Neyse arkadaşlar, biz videoya bakalım. Hep Begüm beni böyle rahatsız ettiği için video çekemedim. Bir de ödevlerim falan vardı yani. Her zamanki gibi. Neyse. Bak bu burada da korumada da kalmış. Geri ay kardeşim ölsene, niye ölmüyorsun? Ha, öldü. Bak gelmeyin. Ay şu anda. Ya gerçekten kim koruyor ya? Böyle olunca çok nefret ediyorum. Kim koruyor? Arkadaşım sen şunu bir kap istersen. Ve sen de buradan bir gider misin? Evet, şuraya atlayalım. Yapacak bir şey yok. Oh. Arkadaşım neden öyle yapıyorsunuz ya? Hiç mi hediye alan bir insan görmediniz? Kardeşim ya. Neyse. Aramıyorum. Aramıyorum. Neyse, bunu diğer insanlara sıkacağım. Gidin. Ah. Hadi Akif ve ismini okuyamadım galiba, Rus arkadaşım. Evet, şu anda şuraya atlayırım. Hediyeyi kapıp kaçarım. Nasıl fikir? Çok büyük bir fikir. Ay orada kırmızı takım vardı. Geliyor. Evet. Hediyeyi bıraktım arkadaşlar. Evet, şu anda kırmızı takım tabii ki de sinirlendi. Ben şuradan hediyeyi kapın. Hediyeyi kapın. Ay koruyamadım arkadaş seni ya, üzgünüm. Arkadaşlar bu video birazcık kısa olacak çünkü yetersiz depolama. Hadi ikide de bir videoyu kapatıyor kendi kendine. Ay ha. Hey aramazsınız arkadaşım, aramazsınız. Heh. Ha, uzatmalar.
Evet, şunu şöyle sıkalım. Aa, o. Hadi, hadi kardeşim var. Evet arkadaşlar, inşallah kazanacağız. Bu video maalesef az dakika olacak. Çünkü hep yetersiz depolama falan yazıyor ya. Sinirlerim oynuyor. Hatırlamıyorum. Hey! Bak kaptı hediyeyi ya. Onlar kazandı değil mi? Kaybettik. Bari berabere olsaydık ya. Tamam arkadaşlar, biraz da gerçek futbol oynayalım. Futbolda aslında hiç alakam yok. Hiç de sevmiyorum. <laughs> Belki erkek olsaydım severdim ama sevmiyorum. Hadi. <laughs> Niye atamadım? Kaleci var değil mi arkadaşım? Siren kafa. Siren kafayı öldürdüm. Hadi at. Aa, pardon, Frank varmış. Kardeşim. Hah. Aferin. Ben... Hayır, hayır, hayır. Kaleci ya. Ardım ki topu. Ah, adamın kucağına atıyorum ya. Adamın kucağına attım. Hadi, hadi lütfen kırmızı biri sonra atın topa. Ah ben, hadi, hadi. <laughs> Atamıyoruz. Neyse. Bir dakika engellememiz yeterli. Sen ölür müsün? Sen benim çok sinirlerimi bozdun çünkü. Öl. Hı. Evet, ben şunu ar. At. Evet, evet, evet. Hayır. Evet arkadaşım, atar mısın o topu bana? Tamam. Ar, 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 ar. Evet, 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 evet. Sen bir susar mısın lütfen? Heh.
Arkadaşım şunu atar mısınız artık bir zahmet? Bak hep yorurdum ha şu tarafa atma. Arkadaşım at lütfen. Oh, adamsın. Arkadaşlar burada biz videoyu bitirelim. Daha fazla video istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Orada yetersiz depolama olduğu için bu kadar az vakitte de bitiriyorum. Hadi seneye görüşürüz. Geleneksel şakayı da yaparım.